Merhaba arkadaşlar. Adalet Bakanı Twitter üzerinden bir açıklama yaptı. Arabuluculuğun yine faydalarından dem vuruyor. Ne kadar işte dosyanın bu şekilde çözüme ulaştırıldığından bahsediyor. Alternatif çözüm yollarının adalet sistemi için işte ne kadar faydalı olduğuna yine işaret ediyor. Bunun altına zaten yorumu yazdım. Burada da sizinle paylaşırım. Uzlaştırmadan sürekli bahsettiklerini fakat 8. yargı paketine bunun sadece hakaret davalarında uzlaştırmanın kaldırılması şeklinde girebildiğini söyledim. Bunun yanında 31 Temmuz yasası içinde kesinlikle Adalet Bakanlığı'nın Anayasa Mahkemesi kararına ihtiyaç duymadığını belirttim. Ki bunu zaten biliyorlardır. Fakat bunun altında inşallah diğer insanlar da görür, benzer yorumlar yapar. Çünkü bilmemelerinin imkanı yok, bilmezden geliyorlar. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin kararına ne gerek var? 31 Temmuz'da bütün yasalarda ve düzenlemelerde olduğu gibi suç tarihinin baz alınması gerekirken kesinleşme tarihinin baz alınmasının yanlış olduğunu Adalet Bakanlığı bilmiyor mu? Neden böyle kulaklar tıkanıyor? Yani bunun bir açıklaması olması lazım. Anayasa Mahkemesi reddetse Adalet Bakanlığı bu yanlışı düzeltmeyecek mi yani? Yani Anayasa Mahkemesi reddetti, demek ki yanlışımız yokmuş mu diyeceksiniz? Yani böyle bir mantık olamaz. Böyle bir mantık olamaz. Uzlaştırma her yerde öve öve bitiremiyorsunuz. Bekir Bozdağ da öve öve bitiremiyordu. 8. Yargı paketi açıklandı. Uzlaştırma sadece ve sadece hakaret davalarının uzlaştırma kapsamı dışında bırakılması şekliyle girdi 8. Yargı paketine. Yani uzlaştırma madem bu kadar faydalı, bu kadar işe yarar bir şey, neden genişletilmiyor? Genişletilmeyecekse neden bu şekilde açıklamalar yapılarak insanlara yine ümit dağıtılıyor? Şu anda 9. Yargı paketinde herkes şunun uzlaştırması olacak mı, bunun uzlaştırması olacak mı diye birbirine sorup duruyor. Fakat şu anda somut hiçbir şey yok. Uzlaştırma falan yok. Kesin uzlaştırma çıkacak diyen herif de zaten dolandırıcı olduğu iddiasıyla mahkemeye verilmiş. Bununla ilgili bir video yapacağım zaten arkadaşlar. Onu da paylaşırım. Yok 10 yıl indirim var falan filan diye çıkan bir tip vardı ya. Bu kişi hakkında dolandırıcılıktan dava açıldığı söyleniyor. Ve haber var yani. Birebir haber var. Bütün detaylarıyla. Onu da paylaşacağım. Bir kardeşim paylaştı sağ olsun. Ondan da izin alarak dedim ben bunu paylaşayım.
Tabii ki dedi. Bunu paylaşacağım. Diyorum ki birinin söylediği şey tabiri caizse yani kusuruma bakmayın işinize geliyor diye inanmak zorunda değilsiniz. Yani kendiniz inanıyorsunuz, içerideki mahkumu da inandırıyorsunuz. Bu kötü bir şey, söyleyeyim. O mahkum için olabilecek en kötü senaryo bu. Çıkacağına inanıp çıkamaması ya. Bunu 40 kere söylüyorum ama hala tamam duydunuz, inandınız, kesinleşmeden bari mahkumlara söylemeyin şunu. Yıkıyorsunuz insanları içeride. Yıkıyorsunuz. Görüşmek üzere.